Yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün Terazi burcundaki Şironik Dolunay'dan biraz söz etmek istiyorum. 13 Nisan Pazar günü saat 03.21'de gerçekleşecek. Terazi burcunun 23 derecesinde gerçekleşecek bu dolunay. Dilerim hepimiz için hayırlı olanlar gerçekleşsin, zorlukları da kolaylıkla atlatalım. Evet, Dolunay Koç Güneşi ile kavuşum yapan Şiron'a da karşıtlık yaptığı için adı da o sebeple Şironik Dolunay. Aslında buna Pembe Dolunay da deniyor. Yani Paskalya döneminde gerçekleştiği için, bahar başladığı için. Evet, <clears throat> Dolunay Koç Güneşi ile kavuşum yapan Şiron'a karşıtlık yaparken adaleti, diplomasiyi, ilişkileri, otoritenin aldığı yaraları ve içimizdeki dengeyi hatırlatacak. Bu durum özellikle benlik algısı, ilişkilerdeki yaralar ve bireysel kimlikle ilgili eski sorunları tetikleyebilir. Terazi dolunayının dispozitörü Venüs, Balık burcunda durak pozisyonda. Bu dolunayı takip eden günlerde ve haftalarda nihayet eski döngüden kurtulduğumuzu ve yenisine girmeye hazır olduğumuzu hissedebiliriz. Şironik Dolunay bir dönüm noktası etkisi taşıyor aynı zamanda. Kısa vadede zorlayıcı olsa da uzun vadede daha sağlam yapıların kurulmasını destekleyen bir enerjisi var. Özellikle geçmiş travmaları ve finansal ya da ilişkisel sorumlulukları iyileştirme fırsatı sunuyor kullanabilene. Evet, bu dolunay 14 Ekim 2023 tarihindeki Terazi Güneş tutulmasını, 18 Eylül 2024'teki tutulmayı, 29 Mart Koç burcunda gerçekleşen güneş tutulmasını da tetikliyor. O zamanlarda başlamış konularınız, yeni işleriniz varsa onlarla ilgili sorunlar belki çözülebilir veya bizim için daha net ve görünür hale gelebilir. Tamamlayabiliriz tabii ki, sorunları çözebiliriz. Dilerim o şekilde olsun. Düşünün bakalım neler olmuştu o dönem. Terazi burcunun anlamlarında uyum, denge, diplomasi, politika, adalet, sanat, sanatçılar ve kadınlar bulunur tabii. Bunun yanı sıra gölge kullanımında denge kaybı, güvensizlik, kararsızlık ve yüzeysellik de olabiliyor. Devletler astrolojisinde durum biraz daha farklı konulara parmak basıyor. Nedir bunlar? Terazi burcunun sembolleri işte adalet, partiler, siyasetçiler, diplomatlar, hukukçular, Savaşlar, anlaşmalar, köprüler, güzel yapılar, evlilikle ilgili kurumlar, mesela evlendirme daireleri gibi. Açık düşmanlarımız, sanatçılar, modacılar, mimarlar, dekoratörler, kuaförler, güzellik salonları, halkla ilişkiler ve tekstil sektörü, müzayedeler, lüks ürünler, mücevheratçılar, kuyumcular da Terazi burcu ile ilişkili dünya astrolojisinde. Ülke haritalarında da uyumun sağlandığı, uyumsuzlukların hoş karşılanmadığı yerleri gösterir. Sağlıkta Terazi burcu ise bel bölgesi, yani bel omurları ve böbrekleri yönetir genel olarak. Dolayısıyla bu alanlarda sağlığa dair gelişmeler olmasını bekleyebiliriz. Bunun yanı sıra bu dolunayda dolunayı kareleyen bir Mars yengeç söz konusu. Dolayısıyla kaza, yangın, yaralanma ve hatta sindirim sistemi ile ilgili, yeme içme sağlığı ile ilgili problemleri de gündeme taşıma ihtimali barındırıyor. Evet, şimdi bu terazi dolunayının derecesi 23 derece demiştik. Burada Spica sabit yıldızı bulunmakta. Spica Venüs doğasında ve çok ihtişamlı bir sabit yıldız. Ün, başarı, bolluk, bereket, mal, mülk, şans getirir. Hayatta istediğin çok şeye ulaşabilirsin. Ve ünlüleri anlattığı için de ünlü kişilerle ilgili konuları da gündeme getirmesini bekleriz. Örneğin yani tabii konunun dışında ama 23 derece olunca ülkemizin tanınmış sanatçısı Tarkan'ın Güneşi Spika'dır mesela. Muhtemelen onunla ilgili de bir takım gelişmeler görülebilir. Evet, Güneş ise Akamar sabit yıldızıyla kavuşumda Koç burcundaki. Bu sabit yıldız Jüpiter doğasında. Kadim astrologlar olumlu sabit yıldız olarak değerlendirmişler. Özellikle kamusal başarı vermesiyle biliniyor. Devlet ve otorite figürleri içerisinde önemli konumlara gelmeyi anlatır. Güneşle etkileşimlerinde de liderlik vasfı verir. Şiron'la birlikte yaralı bir lideri de izah ediyor olabilir tabii. Evet, şimdi bu dolunayın yükseleninde Kova burcu bulunmakta. Çünkü çıkardığımız an haritasında Ankara'ya göre çıkarttığımızda Kova yerleşimi söz konusu. Farklı ülkelerde farklı burçlarda bir yükselen olabilir. Tabii ki onların konuları da değişir. Dolunay haritasının yükselende Kova derken Kova neyi temsil ediyor? Yenilikçilik, bilimsel teknolojiye yatkınlık, sıra dışılık, entelektüel yapı, toplumsal konular ve devrimlere ilişkili özgür ve isyankar bir doğa söz konusu oluyor Kova'da.
Bu arada Ankara'ya göre çıkarttığımız an haritasının yükselen derecesi de 12 derece Kova. Orada da bir sabit yıldız var. Albali sabit yıldızı dediğimiz. Albali Merkür ve Satürn karakterinde aslında zenginlik ve başarı verme ihtimali yüksek bir sabit yıldız. Ancak bunun sonu pek iyi bitmeyebiliyor. Özellikle sabit yıldızın anahtar kelimelerinden bahsedecek olursak tehlike, kazalar, risk, zulüm, hatta ölümle karşılaşma veya psikolojik ve fiziksel işkenceler şeklinde de değerlendirilmiş. Umarım olumsuz şeyler olmasın. Evet, terazi dolunayının bireysel etkilerine geçmeden önce ülkemizin nasıl etkileneceğine kısaca bir bakalım diyorum. Tabii bu ülkemize geçmeden önce de dünyada bazı ülkeleri etkileme potansiyeli taşıdığı için hangi ülkeler olabilir? Ben tabii tamamına bakamadım ama bir kısmına göz gezdirdim. Filistin, Suriye, Irak, Amerika Birleşik Devletleri, İran, Almanya, İngiltere, Çin, Rusya, Ukrayna, Romanya ve Kıbrıs ile ilgili gelişmeler öne çıkabilir bu süreçte. Ülkemizde olası etkilerini özetleyecek olursam, öncelikle özet bir bilgi geçeyim. Terazi burcundaki dolunay genellikle diplomatik hareketlilikleri, uluslararası ilişkilerde önemli müzakereleri veya hukuk ve toplumsal adaletle ilgili gelişmeleri gündeme getirir. Ancak tabii ülkemizde hem 8 hem 9. evi etkileyen bir yere yerleşmiş. Dolunay'da ülkemiz için ana konu başlıkları uluslararası diplomasi, yabancı ülkelerle olan anlaşmalar, diplomatlar, adalet, hukuk, ekonomi, toplumsal düzen, siyasetçilerimiz, milletvekilleri, meclis, belediyeler, yöneticiler, eğitim sistemi, gazeteciler, yazarlar, akademisyenler, borsa, hazine, finans, gençler ve çocuklar, eğlence sektörü, sanat, spor ve spor kulüpleri ve ekonomi. Şimdi Dolunay hem iç hem dış politikada aynı zamanda ekonomi açısından hareketli ve hassas bir döneme işaret ediyor. Diplomatik ilişkilerde sertleşme, ekonomi ve finans alanında da zorlayıcı gelişmeler, toplumsal hareketlilikler olası görünüyor. Özellikle halkın beklentileriyle hükümetin politikaları arasında gerilim artabilir. Daha detaylandıracak olursak, Dolunay 9.
Evde etkili demiştik. Bu uluslararası hukuk, dış politika, akademik çevrelerde önemli gelişmelere vurgu yapıyor. Aynı zamanda Dolunay Türkiye kuruluş haritasının 4. evine düşüyor. Bu sebeple iç güvenlik, halk, iklim, emlak, toprak konuları, halkın genel durumu, özellikle muhalefet partileri ve politikalar ve iç politikalar gibi konulara vurgu yapıyor. Tabii bu alanda politikada ciddi tartışmalar yaşanabilir. Yine emekliler yine gündem olabilir. Gayrimenkul piyasası, arazi politikaları ve şehirleşmeyle ilgili ve iklimle de ilgili büyük kararlar alınabilir. Biliyorsunuz dolunaylar başlamadan önce etkisini göstermeye de başlayabiliyor. Belki bunlar zaten de başladı. Bunun yanı sıra muhalefetle iktidar arasında zaten epeydir devam eden bir şey var, söz düellosu var. Bu devam edebilir. Ve iç güvenlik hukuk konularında yeni düzenlemeler, yasal düzenlemeler söz konusu olabilir. Bunun yanı sıra halkın beklentileriyle hükümetin aldığı ekonomik, sosyal kararlar ve politik kararlar halkla hükümet arasında gerilimi artırabilir. Bunun yanı sıra hükümet, yönetici kesim, tanınmış kişiler, meclis, ittifaklar, çalışan kesim, sağlık ve kolluk güçleri gibi alanlarda beklenmedik ani gelişmeler olası görünüyor. Şiron Güneş kavuşumuna karşıtlık yaptığı için Dolunay, liderler veya hükümetteki kişilerle ilgili prestij kaybı veya eleştirilerle karşı karşıya kalma söz konusu olabilir. Yönetici figürlerin zorlu kararlar almak zorunda kalabileceği, halkın ise bu kararları sorgulayabileceği bir dönem olabilir. Bunun yanı sıra devlet yönetimi içinde zayıflık, karmaşa veya bir takım gizli planların olabileceğine dair de yerleşimler söz konusu geldi bana. Dolunay'ın gerçekleştiği konum ve yaptığı açılar sebebiyle özellikle ekonomi, iç güvenlik, devlet yönetimi ve halk hareketleri açısından önemli etkiler barındırıyor. Devletin güvenlik politikaları, askeri hareketlilik ve uluslararası ilişkilerde bir takım belirsiz koşullar söz konusu olabilir. Satürn'ün Dolunay tarafından tetiklenmesi zaten dış politika, uluslararası ilişkiler, ekonomi ve hukuk alanındaki baskıların artabileceğini ya da geçmişe ait bilmediğimiz konuların ortaya çıkabileceğini ya da bunların tamamlanmasına dair gelişmelere işaret ediyor olabilir. Ekonomik olarak zorlayıcı bir süreç, devletin mali politikalarında önemli değişimler ve ekonomik baskılar olabilir. Ekonomik dönüşümler, uluslararası borç ilişkileri ve finansal krizlerin gündemde olabileceğini söyleyebiliriz. Yasalar, hukuki konular, eğitim, Uluslararası ticaret konularında geçmişe dair konular öne çıkabilir. Bunun yanı sıra daha başka aslında eklenebilecek şeyler söz konusu. Özellikle gazeteciler, düşün insanları gibi kişilerle ilgili de önemli hukuki süreçler yaşanabilir. Bireysel olarak bakacak olursak, bireysel açıdan bu dolunay önemli bir dönüm noktası olabilir. Zaten dispozitörü balık, durak pozisyonda geçmişe bir vurgu var ve artık geçmişten gelen problemlerin çözümüne dair bir takım kararlar alınması gerektiği aşikar. Tabii dolunay kısa vadede zorlayıcı olsa da uzun vadede daha sağlam yapıların kurulmasını destekleyen bir enerjiye de sahip. Doğru kullanabilirsek finansal ve duygusal anlamda daha derin ve kaderi gelişmeler yaşanabilir. İlişkilerde veya bireysel kimlik konusunda geçmişten gelen yaralar, travmalar gündeme gelebilir ancak dediğim gibi bu yüzleşmeler uzun vadede iyileştirici de olabilir. Bu geçmiş finansal travmaları iyileştirme fırsatı da sunabilir bazılarımıza. Bu dolunayda uzun vadeli planlar için olumlu fırsatlar doğabilir. Bu dönemde içsel dengeyi korumak, ilişkilerde uyumu sağlamak, sanat ve estetik değerlerle ilgili konulara yönelmek faydalı olabilir. Eğitim, seyahat, ticaret veya hukuki meselelerle ilgili önemli kararlar alınabilir. Ancak burada sabırlı olmamız gerekiyor. Çalışma hayatında ve sağlık konularında da bazı stresli gelişmeler olabilir. Özellikle duygusal anlamda hassasiyetler artabilir ve girişte de bahsetmiştim. Dolunay'ın temsil edebileceği sağlıkla ilgili problemleriniz varsa bunları önceden baktırmanızda yarar olabilir. Daha detaylı bakacak olursak açı kalıpları zorlayıcı enerjileri harekete geçiriyor ama bunu düzgün biçimde kullanırsak uzun vadeli sorunlarımızı çözme potansiyeli de taşıyor. Bizim için bu yönünü kullanmak daha mantıklı görünüyor. Bu dolunayın gerçekleştiği evlere baktığımız zaman iletişimin de çok önemli olduğu, Mars'ın yengeçten dolunaya kare yapıyor oluşu hem sağlık için hem iletişim anlamında pasif agresif durumların ortaya çıkabileceğini, iyi yönetilmesi gerektiğini gösteriyor bize. Tabii burada Ay düğümü, kuzey ay düğümü, Balık, Satürn, Merkür, Venüs ve Satürn hepsi Balık'ta bir stelyum oluşturuyor. Bu stelyumun Mars'ta güzel bir açısı var. İyi anlamda kullanabilirsek, bir takım aksiyonları kalıcı düzene çevirebilirsek iyicil bu anlamda. Hatta Uranüs'te de bir 60'lığı var. Bu yönünde kullanabilirsek hani yenilik anlamında geleceğe yönelik programlar, planlar söz konusu olabilir. Fakat Dolunay bunlara bir yot açı yapıyor. Yot açı tabii ani dönüştürücü bir enerji. Öte yandan işte Mars'ın üçgen açısı ve işte Uranüs'le iyicil açısı falan dediğim gibi uzun vadede sağlam, kararlı kaderi gelişmeleri zemin hazırlayabileceğimizi gösterirken bu yot açıyla ani değişikliklere de açığız. 9. evdeki dolunayın getirdiği farkındalıklar ve tamamlanma enerjisi maddi kaynaklar, değerler ve iletişim alanlarında beklenmedik ama kaçınılmaz değişimler yaratabilir. Özellikle eski düşünce kalıplarını bırakmak, daha esnek, daha yaratıcı yaklaşımlar benimsemek gerekebilir. Merkür'ün yerleşimlerine baktığımız zaman da ailevi konular, romantik ilişkiler, riskli yatırımlar, gençler, moral motivasyon ve çocuklarla ilgili konular, ortak finans, paylaşılan kaynaklarla ilgili konular bu süreçte önemli olabilecek görünüyor. Dolunay kişisel değerler, ilişkiler, ortaklıklar, adalet, finans, iletişim, medya, hukuk, yurt dışı ile ilgili konular, yabancılar, inanç ve kişisel gelişim, eğitim, seyahat, iç ve dış ticaret, yakın ve uzak çevre alanlarında önemli tamamlanmaları, farkındalıkları ve denge temalarını öne çıkaracak. Her türlü ikili ilişkiyle ilgili işleriniz, mesleğiniz, günlük rutinleriniz içindeki aksiyon ve mücadele alanlarınız gündemde yer alacak. Tabii bunun yanı sıra bazılarımız için de sağlıkla ilgili konularda hareketlilikler olası. Bu dolunay bahsettiğim gibi 14 Ekim 2023, 18 Eylül 2024 ve 29 Mart 2025 tutulmalarını tetikliyor. Dolayısıyla o zamanlarda başlayan konularınız varsa onlarla ilgili bir takım çözümler olası. Hatta belki de o süreçteki konuları daha net görmemizi sağlayabilir. Neler olduğunu düşünürsek fark edebilirsiniz. Özellikle finansal, hukuksal, maddi manevi değerleriniz, eğitim, akademik konular, uzak yolculuklar veya medya ile ilgili işleriniz varsa bazı zorunlu değişimler olabilir. Özel ilişkilere, ödemelere, ortaklık varlıklarınıza dair konulara dair çözüme varmamış konularınız varsa burada mantık, adalet, humanizm ve dikkat çerçevesinde yürütmemiz gerekiyor. O zaman çözüme kavuşturabiliriz. Tabii burada ilahi adaleti dayalı durumlarda söz konusu olabilir. Bunların sonuçlarını görmemiz belki hemen şimdi olmazsa da 21 Eylül 2025'te gerçekleşecek güneş tutulması bu konulara dair gelişmeleri verebilir. Satürn kalıcılık ve sistem kurmakla ilgili. Venüs-Satürn kavuşumu var biliyorsunuz bu balıkta. Dolayısıyla ilk olarak akla finansal konularda düzenlemeleri getiriyor tabii ama bunun yanı sıra Venüs'ün temsil ettiği konularda adalet ve ilişkiler, hatta diplomasi. Demek ki bu alanlarda kadersel kararlar gündemde olacak ve bir takım kalıcı düzenlemeler belki yapılacak. Tabii bu bize çeşitli kısıtlama, zorluk ve engeller şeklinde de yansıyabilir. Olmasa zaten kimse düzelteyim diye uğraşmayacaktır. Özellikle Satürn'ün ikinci evde Kuzey Ay düğümü Merkür'le kavuşumu finansal güvenlik, kaynak yönetimi ve uzun vadeli maddi hedeflerle ilgili ciddi gelişmelere işaret ediyor. Demek ki para ve değerle ilgili konularda dikkatli düşünüp sabırlı olmamız gerekiyor. Bunun yanı sıra bu süreçte geçmişten gelen finansal ya da ilişkiler sorumluluklarla yüzleşmek ve bunları çözmek için sabırlı ve adil olmak gerekiyor. Aynı zamanda dediğim gibi Venüs-Satürn kavuşumunun 3. evdeki Uranüs'le açısı iletişim, eğitim, yakın çevre ilişkiler, ticari konularda yeni ani farkındalıklar ve sürpriz gelişmelere kapı aralayabilir. Bu dolunaya Şironik dedik ve Mars'tan tek kare alıyor demiştik. Bu da 3. ve 9. evle ilişkili yerleri harekete geçiriyor. Aynı zamanda Dolunay'ın ayı da haritanın 6. ev yöneticisi olarak 9. evde. Demek ki bu yüzleşmeler uzun vadede evet iyileştirici olacak ama Ayın Şiron ve Mars'la yaptığı sert açılar bu süreçte bazı duygusal ve fiziksel hassasiyetlerimizi artıracak. Bunun dışında başka ekleyebileceğimiz belki şu olabilir. İnanç, eğitim, seyahat, hukuk ve hayat felsefesi gibi 9. ev temaları da gündeme geldiği için ruhsal ve zihinsel sağlık açısından bir farkındalık yaratabilir. İçsel dengeyi sağlamak adına yeni bir bakış açısı geliştirmemizin önemi var. Yeni bir bakış açısı geliştirmek, inançlarımızı sorgulamak veya bazı sorumlulukları bırakmak da gerekebilir. Bu tabii iş hayatınıza ve sağlıkla ilgili konularda değişimin artık kaçınılmaz olduğuna da vurgu yapıyor olabilir. Günlük hayatınızda, çalışma düzeninizde bazı tamamlanmalar ve değişmeler beklenebilir.
Ya da bazıları yeni bir eğitim süreci, yurt dışı bağlantılı işler ve hukuki süreçlerle bağlantılı konulara da yönelebilir. Kaza, yangın, yaralanma ve güvenlikle ilişkili durumlar ve dediğim gibi yeme içme konuları ve da sağlığa uygunluğuna dikkat etmek faydalı olabilir. Şimdi gelelim burçlara olası etkilerine. Öncelikle her bireyin kendine özgü bir doğum haritası olduğu için yerleşimleri de farklı olacağından birebir aynı etkileri beklememeliyiz. Olasılıkları anlamak adına yükselen güneş ve ay burcunuzu okumanızı önerebilirim. Dilerim iyicil fırsatlar yakalarız. Tabii öncelikle Koç, Yengeç, Terazi, Oğlak gibi öncü burçların 20-26 dereceleri öncelikle etkilenecekler. İkizler, Başak, Yay, Balık gibi değişken burçlarında 5 ve 9 dereceleri arasındaki gezegenleri veya önemli kombinasyonları olanlar terazi dolunayından öncelikle etkilenecek burçlar arasında. Ayın Spica ile etkileşimi var bu dolunayda. Dolayısıyla ve Jüpiter'le de uyumlu bir açıları var. Bu hava grubunda olan terazi, kova ve ikizler için tutulma derecesine yakın gezegenleri olanlara destek, şans ve fırsatları da beraberinde getirebilir. Tabii haritanızda bunu destekliyorsa, ters açılar yoksa. Gelelim burçlara. Koç burçları için, tabii biz burada yükselene göre genel olarak anlatıyoruz. Koç burçları için dolunay sizin partner, ortaklık, rekabet ettikleriniz, danışmanlıklarınız ve <clears throat> ikili ilişkilerle ilgili alanda gerçekleşecek. Dolayısıyla bu alanlarda dengeyi bulmak, uzlaşma sağlamak ön planda olurken önemli kararlar da almanız gerekebilir. Bazılarınız aile veya çocuklar ya da riskli yatırımlar veya marka yaratıcılık alanlarında mücadele de verebilir. Bu mücadeleden tabii başarıyla da çıkabiliriz. Burada pasif agresif davranışlara değil, daha mantıklı kararlar almaya yönelmeliyiz. Boğa burçları için ise dolunay gündelik rutinler, sağlık, iş ve yanınızda çalışanlar varsa ev hayvanlarınız veya kiracılarınız, çalışma koşullarınızla ilgili alanda olacak. Dolayısıyla bu alanlarda bir takım düzenlemeler yapmak, sağlığınıza özen göstermek isteyebilirsiniz. Bazılarınız için iletişim, eğitim, kararlar, seyahat, yakın çevre ilişkileri ya da ebeveyn, aile ve emlak konularında bazı aksiyonlar almanız gerekebilir.
İkizler Burcu için ise Dolunay 5. evlerinde gerçekleşeceği için çocuklar, aşk, flört veya varsa markası, hobileri, sahne ve yaratıcılık alanlarıyla ilgili konularda gelişmeler yaşanabileceğini söylüyor. Aynı zamanda bazılarınız maddi manevi değerler ve kariyer alanlarında da harekete geçerken bazılarınız eğitim, seyahat, kardeş, yakın çevre, kararlar, imzalar alanlarında hareketlilik ve mücadeleler yaşayabilirler. Yengeçler için ise Dolunay 4. evlerinde gerçekleşecek. Ev, aile, ebeveyn, gayrimenkulle ilgili konularda gelişmeler vaat ediyor. Ev dekorasyonu veya taşınma gibi konularda da adım atabilirler. Bazılarına partner ve ortaklık alanları veya kariyer konularında harekete geçmeleri veya bir takım mücadeleler yaşamaları söz konusu olabilir. Aslan burçları için Dolunay 3. evlerinde gerçekleşecek. Dolayısıyla eğitim, kurs, anlaşma, sözleşme gibi konular, kardeş, komşu, yakın çevre iletişimi ya da bir takım kararlar, kararları netleştirmek, kısa seyahatler gündeme gelebilir. Bu konularla ilişkili bazı daha önce fark etmediğiniz konuları da fark edebilirsiniz. <clears throat> Ortaklı paralar, borç, vergi, korkular ve sizden gizlenen şeyler, şifahane ve inziva konularıyla ilgili gelişmeler de yaşayabilirsiniz. <clears throat> Başaklar için ise Dolunay ikinci evinizde gerçekleşmekte. Maddi ve manevi değerlerinizle ilgili konularda farkındalık kazanabilirsiniz. Gelir gider dengenizi gözden geçirmek ve bütçenizi düzenlemek söz konusu olabilir. Partner, ortaklık, danışmanlık konuları, projeleriniz ve sosyal çevreniz, arkadaşlarınızla ilgili alanlarda gelişmeler yaşayabileceğiniz bir diğer konu başlıkları olabilir. Teraziler için Dolunay yükselen terazi birinci evinde gerçekleşiyor. Kendisini dışarıya yansıtma biçimi, dış görünüşü, sağlığı, aynı zamanda ortaklıklar, partnerle ilgili konuları gündeme gelip bu alanlarda çeşitli farkındalıklar veya tamamlanmalar yaşamaları olası. Kendinizi ifade etme konusunda daha cesur olabilirsiniz. Kariyer, statü, ebeveyn, patron konularında mücadele olasılığının yanı sıra iş, sağlık veya varsa pet hayvanınız ya da kiracılarınız ve çalışma arkadaşlarınızla ilgili alanlarda da gelişmeler yaşayabilirsiniz. Akrep yükselenler için Dolunay 12. evlerinde gerçekleşiyor. Sizden gizlenen bazı olaylar daha net görülebilir hale gelecek ya da bu enerjiyi geçmişteki konuları gözden geçirmek, inzivaya çekilme, ruhsal ve psikolojik olarak iyileşme anlamında kullanmanız da mümkün. Öte yandan aşk, çocuk, ailenin maddi değerleri, hobileriniz, riskli yatırımlarınız, yaratıcılık veya marka konularınız, yurt dışı, uzak seyahat, hukuki konular veya akademik konularınız hareketlilik kazanabilir. Bazılarınız ise işinden bile ayrılabilir.
Yay burçları için Dolunay sizin 11. evinizde. Dolayısıyla sosyal çevreniz, projeleriniz, gruplarınız ve arkadaşlık ilişkileriniz ile statüden kazancınız konularında hareketlilikler, tamamlanmalar, çeşitli farkındalıklar olası. Aynı zamanda yatırımlar, ailenin gelirleri, çocuklar ve aşk konuları da gündemde olacaktır. Öte yandan aile, ev, emlak, ebeveyn ve ortaklı paralar, kredi, miras ve vergi gibi alanlarda da hareketlilikler yaşayabilirsiniz sevgili yaylar. Oğlak yükselenler için Dolunay 10. evlerinde gerçekleşecek. Kariyeriniz veya ailenizle ilgili önemli gelişmeler olabilir. İş hayatınızla eş, aile, ortak ve partner arasındaki dengeyi sağlamak ve ilişkilerinizi düzenlemek önemli olacaktır. Bu süreçte iletişimde daha dengeli olmak faydalı olabilir. Kovalar için Dolunay sizin 9. evinizde gerçekleşecek. Eğitim, seyahat, hukuki konularda gelişmeler yaşayabilirsiniz. Bu alanlarda eğitim, seyahat, kurslarla ilgili alanlarda özellikle bazı tamamlanmalar gündemine gelebilir. İş, sağlık ve finansal alanda da bazı hareketlilikler gündemde olacağı benziyor. Yükselen balıklar için ise Dolunay 8. evlerinde gerçekleşecek. Ortaklı paralar, eşin gelirleri, miras, vergi, kredi konuları gündeme gelebilir. Finansal konularda dengeli bulmak için harekete geçmeniz gerekebilir. Bazı yükselen balıklar için ise çocuk, yatırım, marka, yaratıcılık ve hobi alanlarında gelişmeler yaşanırken bazılarınız da iş, sağlık, gündelik rutinler, çalışma arkadaşlarınızla ilgili alanlarda aksiyon almanız olası görünüyor. Dilerim iyicil olarak kullanmayı başarabilelim. Hepimize sağlık, huzur, refah ve mutluluk diliyorum. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.